Arkadaşlar müthiş fırtına yakalandım. Denizin halini bir görün. Her taraf toz duman oldu ve dolu başladı. Şu anda dolu yağıyor. Sabahki havaya bak. Şimdiki havaya bak. Sırtımda çıplak. Terliyorum diye tişörtü çıkartmıştım. Tolular sırtıma vuruyor. Acayip fırtına çıktı ya. Havaya bak, birden değişti. Ben ilk defa böyle bir havaya yakalandım. Hayret bir şey ya. Acayip dolu yağıyor. Şu an sırtıma dolu vuruyor arkadaşlar. Çok şiddetli fırtına. Bisiklet durmuyor vallahi yolda. Benim tam bir delilik yani. Olmazsa kuru bir yer bulup bekleyeceğim ya. Böyle gidilmez. Kapatıyorum. Su oldu zaten. Şartlar çok zorlaştı. Evet. Ortam çok kötü şu anda. Arkaya baktığım zaman deniz zaten görünmüyor. Bulutlar kapkara. Her tarafı kapladı. Kapatıyorum. Telefon ıslandı çok.